Gerçekten doların üst üste çıkışlar yaptığı bir dönemdeydik. 18,5'a kadar gelmişti. 20 Aralık günü Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu, bakanlığımızın da bununla ilgili altyapısını hazırlamış olduğu kur korumalı mevduat hesabı ile beraber dolarda bir stabiliteyi sağladık. O süreçten sonra doları belli bir nokta sabit tutmaya başardık. Bu süreç bir kere ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Tabii bu buhran dediler, ekonomik buhran, ekonomik kriz, muhalefetin özellikle bunları dile getirdiğini duyduk. Ancak Türkiye'de hiçbir zaman ben bu tezde çok iddialıyım, ekonomik kriz yaşamadık. Hayat pahalılığını yaşadık. Bakın, hayat pahalılığı farklı bir şey, kriz farklı bir şey. Kriz dediğinizde fabrikalar kapanır, bankalar kredilerini alamazlar, beyaz yakalılar işsiz kalır, batan bankaları görürüz, kapanan fabrikaları görürüz.
Sistem durur.
Ama biz bu süreçte yatırımı arttırmak için koşan fabrikaları gördük. Yani yatırımcı özellikle yeniden makineler alıp yatırımını artırmaya çalıştı, gayret etti. Bankalarımızın özellikle rasyoları çok iyiydi. 12 olması gereken rasyolar 17-18'lerin üzerindeydi. Bu da çok iyi rakamlardı. Yani dünya standardının çok daha üzerindeydi. Bu konuda kesinlikle bir sıkıntı yaşanmadı. Türkiye bu süreçte ihracatını da çok ciddi şekilde artırdı. 2002'de 37 milyar dolar olan ihracatı bugün gelinen nokta 256 milyar dolar yıllıklandırılmış ihracatımız var. Bu tabii ki kolay bir rakam değil. 256 milyar dolar çok ciddi bir rakam. İhracatımız hala artarak devam etmeye ediyor. Şu anda her ay yeni bir rekor kırarak ihracatımız artışlarını devam ettiriyor. Aslında Türkiye doğru bir yola girdi. Yani yatırım ve ihracatı önceleyen, istihdamı düşüren, ki bu noktada işsizliğimiz de 9'lu rakamlara dahi gördü. Şu anda 10 civarında işsizliğimiz var. Yani işsizliği azaltan bir yola girdi. Bence Türkiye çok doğru bir yolda, bunu sürdürmeye Sayın Cumhurbaşkanımızın bu şekilde bir iradesi var. İnşallah önümüzdeki süreçte de bunu sürdürerek işsizliği azaltıp ihracatı artırarak yatırımlarımızı büyütmeyi hedefliyoruz. Yani şu, tabii bir beklentiden dolayı da kaynaklanan bir enflasyon var. Aslında enflasyonun tamamı oluşan rakamların büyük bir kısmı beklenti, enflasyon beklentisi. Vatandaştaki yani nasıl olsa fiyatlar artacak diye zam yapma kaygısı içindeler. Normal şartlarda enflasyonun %40'ından fazlası beklentiden kaynaklanıyor.
Fiyatlardaki artışlar tabii ki herkesin kendi kullandığı kullanım alanına göre de değişiyor. Yani şimdi bir insan evine günde 10 tane ekmek alıyorsa ekmekteki artış onun için enflasyonun tamamını kapsıyor demektir. Ama hiç evine ekmek almayıp da işte ekmek yemeden ya da işte daha farklı şeylerle devam eden bir insan ekmekteki fiyat artışını fark etmiyor. Gene aynı şekilde süt alanlarda sütteki fiyat artışından dolayı bir enflasyon etkisi olurken tabii bu enflasyon Türkiye'deki birçok emtiadan alınıyor. Yani sadece kullanılan işte soğandan enflasyon veyahut da ekmekten enflasyon ölçülmüyor. Baktığınızda birçok maddede de fiyatlar geriliyor. Mesela akaryakıt fiyatları çok ciddi düşüşler oldu.
Evet.
30 lira çıkan akaryakıt şimdi 20 liralar civarı, 20-21'ler civarında.
20-21'ler civarında.
Gene aynı şekilde elektrikte geriye düşüş oluyor. Onlarda indirim yapıyoruz. Bunların hepsi enflasyonu etkiliyor. Kaldı ki tütünlü mamullerde de enflasyon mesela etkisi az şu anda. O çok bir fiyat artışı yok. Baktığınızda onlarda da fiyat artışlarında da sabit var.
Çayda çok fiyat artışı yok.
Çayda yok.
Misal.
Yani birçok madde aslında şu anda emtiyada fiyatlarda bir stabilize var. Tabii bu da haliyle yansıyor ama vatandaş tabii ki onunla herkese saygı duyuyorum. Çünkü herkesin kullanım alanları farklıdır. Bu gençlerimiz kafeye gidiyor, oturuyor. Kafelerdeki çay fiyatlarından kahve fiyatları onun için enflasyonun tamamı demektir.
Evet.
Öyle baktığınızda insanların bu tabii nereden baktığına bağlı ama toplam TÜİK öyle bakmıyor. TÜİK tamamı Türkiye'nin tamamında birçok kalemin içinden ölçerek bunu baktığı için oradaki fiyat artışlarını normal olarak belli bir sistematik içinde inceliyorlar. ENAG tabii ki saygı duyuyorum ama ENAG'ın yapmış olduğu araştırmaların pek bir sistematiği yok. Onlar da belli emtiaları internet üzerinden takip ederek işte çok kıt kanaat imkanlarla yapılan bir çalışma, ENAG'ın yapmış olduğu çalışma ve biraz da taraflı çalışma.
İmkanlarla. Bize yüksek olduğu için mi sıcak geliyor acaba?
Yani yüksek olduğu için vatandaşı etkiliyor olabilir tabii ki onun söylemleri ama ENAG'ın söyleminin hiçbir bilimsel değeri yok. ENAG bir bilimsel çalışma yapmıyor. Ama TÜİK'in Türkiye'nin dört bir köşesinde yapılanması var. Özellikle işte bu yapılanmada ben daha evvel de şahit oldum. Özellikle anormal rakamlar çıkıyor bazen. O rakamlar tek tek aranıyor. Neden artış olmuş, nasıl olmuş, yanlışlıkları tespit ediyorlar. Her marketten her gelen veri de doğru gelmiyor. Onların üzerinde tekrar tekrar bir çalışma yapılıyordu o süreçte.
O yüzden bana göre TÜİK'in rakamları gayet uygun, düzgün bir çalışma içinde yapılıyor, sistematik bir çalışma içinde yapılıyor. Ki kaldı ki baktığınızda Avrupa'da da enflasyon rakamları ile ilgili çok şikayet var. İşte %9'lu, %8'li rakamlar gözükürken rafta bazı ürünlerin %50, %60 arttığını görüyoruz. Ama hiç kimse Avrupa'da ya enflasyon %60 demiyor. Bakıldığında o emtianın, o enflasyon oranındaki içi, vatandaşa etkisi %9'luk bir paya tekabül ediyor. Avrupa Birliği'nde enflasyon %9, %10 civarındaydı. Gene aynı şekilde %7'ler, %8'ler civarında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir enflasyon yaşandı ama orada gıdada enflasyon %50'nin üzerindeydi. Margarin fiyatlarındaki artış, tahıllı ürünlerindeki artış oraları da çok ciddi olarak etkilemişti. Yani bu şekilde enflasyonla mücadelemiz bundan sonra devam edecek ama vatandaşımızın özellikle enflasyonla ilgili beklentiyi artık kırması gerekiyor. Yani nasıl olsa zam gelecek kaygısıyla zam yapmak gerçekten vatandaşımıza yapılan en büyük haksızlık diye düşünüyorum. Artırdığı faizler 0,25 baz puanlı, işte 0,50 baz puanlı faiz artırımı yaptı ve %7-8'lere kadar bir artış yaptırdı Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri dolar kullanıyor. Doları bulmakta bir sıkıntısı var mı?
Yok, kendi basıyor zaten istediği zaman.
Kendi basıyor zaten. Şimdi yani bastığı parayı geri çekti. Piyasadan topladı. Faiz artırımı yaparak kendi ekonomisini düzenliyor. Ama biz doları kendimiz basmıyoruz. Bizim yani TL'de basmadığımız için bu şekilde siz bunu bu şekilde götüremezsiniz. Amerika Birleşik Devletleri zaten faizi toplayan para. Basmış olduğu kağıdı dolar olarak bize yolluyor. İstediği gibi %8-10 bizden faizle para alıyor. Yani o zaman buna yani yani bunu size o yönetmiyor.
Kağıttan faiz kazanıyor.
Bunlar emperyalist güçler. Siz oraya o şekilde onlara bütün kaynaklarımızı biz Amerika Birleşik Devletleri'nin zenginlerine verirsek Türkiye'ye geride bir şey kalmayacak ki.
Evet.
O yüzden bizim üretmeye, imalat yapmaya, mal satmaya ihtiyacımız var. Şimdi tabii ki Merkez Bankamız bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Kur korumalı ile ilgili biliyorsunuz mevduat faizlerinde de üst sınırı kaldırdık en son.
Alırdı, evet.
Hazine Maliye Bakanı olarak biz de teklif ettiler. Biz de kaldırdık üst sınırı. Bu aradaki kur farkı tabii ki 1 liralık bir fark var dediniz biraz evvel.
Evet.
Bu göreceli değişiyor yerine göre. Kapalı çarşıda daha farklı. İşte Kayseri'de belki serbest piyasa daha farklı olabilir. Uzaklık yakınlık ilişkisiyle ama şu anda sanayicimizin de söylediği biraz kura baskılandı diye bir talep var.
Ben de kabul ediyorum, biraz kur belki biraz aşağıda kalmış olabilir. Fazla kur korumalıdan dolayı biraz kur baskılanmış olabilir. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki süreçte o aradaki makasın kapanacağına inanıyorum. Merkez Bankamız yani yakından takip ediyor konuyu. Orada bir sıkıntımız yok. İnşallah onu düzeltirler en kısa sürede. Tabii Merkez Bankamız da bu arada bağımsız olduğu için biz de o konuya çok giremiyoruz. Yani o konuda çok da şey yapamıyoruz.
Evet.
Onlar çalışmalarına devam ediyor. O konuda çok büyük bir fark yok. Yani arada 1 liralık bir fark var ama zaten kurun da biraz düşük kaldığından dolayı sanayicimiz bize de zaman zaman şikayetleniyor. Onunla ilgili de inşallah önümüzdeki süreçte çalışmalar devam eder. Kurun gerçek değerinde olması bizim için en önemli olan.
Sanayicinin de üreticinin de rahat etmesi lazım.
Tabii biz enflasyonla mücadele kapsamında kurun artması çok işimize gelmese de ama sanayicimizin de bu yönde bir beklentisi olduğunu biliyoruz. Sayın Bakanımıza da ilettik. İnşallah önümüzdeki süreçte gerekli tedbirleri alacağız o konuda.